Ama şu gerçeğin altını bir kez daha çizelim. Deprem kuşağı ülkesiyiz efendim. Yani öyle arada bir geliyor ondan sonra olmuyor değil. Her an, her saniye biraz sonra olabilecek bir depremden bahsediyoruz. Üstelik İstanbul bu depremin böyle tam da merkezinde olan adreslerden, metropollerden biri. Milyonlarca insanın yaşadığı İstanbul'da depremle ilgili ne yapılıyor diye hemen şu kırmızı son dakikalar yandığında aklımıza gelir. 5.1 şiddetindeki Karaburun'daki bu deprem acaba İstanbul'u etkiler mi? Madem her bir deprem İstanbul'u etkileyecek ya da işte başka bir adresi de tetikler mi diye soracaksak o zaman önceliğimizde şu olması gerekmiyor mu? Depremi bir konuşalım. Deprem için yapmamız gerekenleri, deprem için atmamız gereken adımları. Tamam, önleyemiyoruz, engelleyemiyoruz. Deprem sen orada dur diyemiyoruz elbette ama deprem için alınması gereken önlemler var. Nedir o? Siz fay hattı bölgesinde imarı açmazsınız oraları. Siz zemin etüdünü iyi yaparsınız. Siz binanızı depreme dayanıklı yaparsınız. Ondan sonra kolonlar, kirişler kesilmez. Marketleri büyüteceğim diye kolon, kiriş inceltmesi yapmazsınız. O zaman deprem böyle bir yıkımla gelmez. Deprem değil efendim, binalar öldürüyor. Bu gerçeği unutmayalım bir kez daha. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Büyüklük hemen paylaşılmış 5.1 tam da şöyle şu bölgede yaşanıyor. Karaburun'un önünde özellikle Ayvalık ve Çeşme arasında Karaburun açıklarında yaşanan bir depremden bahsediyoruz. Derinlik 7 kilometre, aslına baktığınızda yüzeye yakın da diyebiliriz. Sarsıntıyı hisseden çok olmuştur büyük olasılıkla İzmir'de. Onun da altını çizelim, geçmiş olsun diyelim. İnşallah cana, öncelikle cana, sonra da mala gelmez. Mal da canın yongası bir şekilde, bunun da altını elbette çizelim. Ama dediğimiz gibi deprem ne olursa olsun şöyle kulağımızda küpe gibi duracak. Zaman zaman da o küpe sıkacak kulak memesini ve diyecek ki ben buradayım, bir yere gitmiyorum. Yapmanız gerekenleri bir an önce yapın. İşte dönüştürecekseniz binalarınızı dönüştürün. Toplanma alanlarını AVM'ye çevirdiniz. Hadi bakalım AVM'lerde deprem tartışmaları yapın yapabilirseniz. Bir de acil böyle durum planlarınız, vaziyetleriniz var. Onları gündeme alın. Ha, toplantı yaptığınızda da bu arada belediye başkanını da çağırın. Hadi bir ekonominin gündemine bakalım.